Hadislere bakış açınız nedir? Hadis derken hocam yani hadis külliyatından bahsetmiyorum. Yani uydurması aslından fazla olan hadisten bahsetmiyorum. Çünkü deizm konusunda da şimdi gençlerimiz hep örnek arıyorlar. Ben bu konuda Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimiz'in de bir devrimci olarak, bir insan olarak mükemmel bir insan olduğunu, örnekler verebilen bir insan olduğunu düşünüyorum. Sizin bu ifade hadise bakış açınız nedir? Ama hadis dediğim o sahih hadis olarak.
Şimdi hocam e, başlangıçta şunu dedim, hani üç tane ayrı soru var. Bir Allah'ın varlığı, İslam'ın Allah'ın gönderdiğini onu nasıl bilebiliriz? Sonra nasıl bir İslam? Üçüncü soru. Şimdi nasıl İslam sorusuna girsem, şimdi öyle bir soru soruyorsun ki yani iki saat sunum yapmam lazım herhalde onu anlatmak için. Yani e, ona gelir ayrıca yaparım. Yani ama şunu diyeyim, yani benim İslam'la ilgili bakışımı çok kestirme bir şekilde anlatmaya çalışayım. Kestirmenin çok parantezi var, onları açmayacağım. Şimdi şu, bizim kelamcıların bile ifade ettiği bir şey vardır. Kelamcılar derler ki, itikadi konular, yani İslam'ın imanla ilgili konuları diyelim, haberi vahitle sabit olmaz. Haberi vahitten kasıt hadislerdir aslında. Yani kelamcıların çoğuna göre bile, bakın ehl-i sünnet kelamcıları bile diyorum onun içinde ki Mutezilerin çoğu zaten böyledir. Mutezilerin hepsi böyledir, ehl-i sünnetin çoğu da öyledir. İmani konuların e, hadislerle sabit olmayacağını düşünmüşler. Ha, benim buradaki düşüncemse şu, yani Mutezile'nin hepsinin, ehl-i sünnetin çoğunun kelamcıların dediği imani konular hadislerle sabit olmaz görüşü. Onlar haberi vahid diyor hadislerine. Mütevatir hadis, yani zaten çok fazla olmadığı için yani mütevatirle sabit olacak bir husus yok zaten. Ee, peki yani tartışılan konuların çoğu haberi vahid mesabesine tartışanlar. Ben farzların ve haramların da hadisle sabit olmayacağını düşünüyorum. Yani hadislerden farz ve haramlar çıkmaz.
Evet.
Hangi hadis kitabında geçerse geçsin haberi vahid. Allah kitabı indirmiş, farzlar haramları orada tarif etmiş. İmani konularda orada tarif ediyor. Biz imani konular için düşündüğümüzü farz haramlar için düşünürsek bence yani bir de madem ki ehl-i sünnet, mutezile ve diğer birçok mezhep, hariciler, şunlar bunlar birçok imani konuların bir tek Kur'an'la sabit olacağını düşünmüşler. Ya imani konular için düşündükleri şeyin aynısını farz haramlar için de düşünürlerse yani bir kimseyle yüzde doksan beş oranında ben uzlaşacağımız kanaatindeyim.
Evet.
Hadislerin ben siyerde, peygamberin hayatını anlamada, peygamberin uygulamasını anlamada, farz ve haramları çoğaltmada değil, peygamberin uygulamasını iyice çözümsemeyi anlamada faydalı olacağı kanaatindeyim. Benim mesela Neden Müslümanım kitabında Hazreti Muhammed'in analizi bölümüne bakın. Orada Kur'an ayetlerinden Hazreti Muhammed'in analizi bende ön plandadır ama orada hadisleri de kullanıyorum.
Şeyi anlatırken mesela yani işte Mekke döneminde mesela ne bileyim peygamber menfaat için din uydurdu diyenlere karşı, tam Kur'an'dan da örnekler getiriyor ama mesela şeyi de anlatıyorum hadislerde yani. Mekke döneminde baktığımızda <clears throat> Hazreti Muhammed işte servetini ortaya koydu. Ee, tecrit döneminde. O dönemde Müslümanların yaprak yiyecek kadar zor durumda olduğu geçiyor. Hazreti Hatice ile paraları ne var ne yok ortaya koydular. Medine dönemine geldi. Daha doğrusu Mekke döneminde sonradan da peygamberi bu zor durumda bir de dikkat edin yani hicretten önce Müslümanların sayısı bin kişi bile değil. Azıcık ufakçık bir topluluk. Bu dönemdeyken ileride ne kadar İslam'ın büyüyeceğini görmeniz mümkün değil. Yani Allah özel kalbinizi ilham etmediyse. Ee, Peygambere bir sürü rüşvet teklif ediyorlar. Sana şunu verelim, bunu verelim, yeter ki bu davayı bırak diye. E zaten o İslam için birçok şeyi sarf etmişler. Hazreti Muhammed'in oradaki tavrı hani bir elime güneşi bir elime ayı verseniz davamdan vazgeçmem. Yani zaten kırk yaşını geçmiş bir kimse. Orada zaten bin kişiye bile ulaşamadın. Azıcık sayı var. Her şey elden gitmiş. Yani menfaati için din uydurandan beklenen bence o rüşveti alması mantıklı. Ama Hazreti Muhammed o yokluk döneminde davasındaki direncini öyle parayla marayla satın alınamayacağını, yani bir peygamberden beklenecek davranışı gösterdi. E Medine'ye gitti, ne oldu? Medine'de bunlar öldürülmeye kalktı peygamber. Medine'de öldürülmeye kalktığında karşı tarafla savaştılar. Karşı tarafla savaşacak kazandılar. Karşı tarafın malları ganimet oldu. Müslümanlar zenginleşti. E buradan zenginliğe kavuştu. Peygamber şöyle bir şey deseydi. Bayağı bir zenginliğe kavuştular. Bu sefer peygamber Mekke'de fakirlikle imtihan olduğu gibi burada zenginlikle imtihan oldu. Haydi bana bir köşk yaptırın dese, Müslümanlar severek köşk yaparlardı. Ya peygamberlik böyle köşkte oturması iyidir falan. Onların nefsi zaten bir şey arzu etmez. Nefis için değil İslam için yapalım köşk falan dese yapma. Bugün uyduruk şeyler bile milleti böyle hani kazıklıyor yani. Peygamber döneminde bunu yapmaya hazır bir sürü kişi olurdu köşkte. E, elbise yamalı elbise giyiyor. Orada anlatılan Hazreti Muhammed taş taşıyor. Ve geldiğinde millet de bakıyor. Milletin arasında kılık kıyafet, herkesle davranış aynı böyle. Milletin ayna kapandığı biri yok. Millet tanımadığı için hanginiz Muhammed diyor. Yani o kadar. Yani fakirlikte elinde olanı Allah için çıkartan, zenginlikte ise e, tevazu elinde tutup parayı kendini lüks için harcayan değil, İslam için, davası için ortaya koyan biri. Öldüğünde de zaten birkaç keçi, bir kılıç falan kalıyor peygamberden yani nitekim. Şimdi bu anlatım, bu mesela şu anda anlattığım Hazreti Muhammed'in, bunların bir kısmına Kur'an'da atıf var dedikleri ama çoğu da hadislerde geçiyor. Yani ben bunu malzemeyi kullanmadan e, Geri durmuyorum. Hadislerde aktarılanda birçok uydurma olduğunu biliyorum. Yani bu tip malzemeyi. Şunları tehlikeli buluyorum. Kur'an'da olmayan haramlar çıkartan, Kur'an'a ekleyen farzlar, peygamberin e, Kur'an'da peygamber mesela Kur'an'da peygamber uyarılar var.
Haramlar, farzlar
Hani dünya malının süsü senin gözünü boyamasın, onlarınkine göz dikme diyor. Şimdi Kur'an'da bu ayet geçiyor. Medine dönemindeki peygamberin yamalı elbise giyip de köşk yaptırma yerine odalarda işte hucuratta oturması ayetin ifadesi nasıl uyguladığının göstergesi. Burada ben hadise bakmanın, kullanmanın bir sorun olmadığını, buradan zaten hüküm çıkarmıyoruz ki bir tarih bilgisi olarak hadis kullanıyoruz. Ama sorun olduğu yer nerede? Peygamberin müzik dinlediğiyle ilgili hadis olmasına rağmen işte bir yerde müzikten başı şişen bir amcanın gün gelecek zinayla çalgı aletlerini helal kılacaklar diye böyle oraya çalgı aletini hop zinanın yanına koyup çalgı aletler haramdır diye ortaya çıkması. Yani ehl-i sünnetin hepsinde değil ama çoğunda müzik aletleri haram edilmiş. Hepsi değil. Gazali hani müziği haram olanlar kuşların ötüşüne de haramdır diye ki Gazali tutuculuğuyla bilinir. O bile dalga geçiyor bu tipler ama yani çoğunluk mu? Yani buradaki e, yani Kur'an'da olmayan bir haram. Yani diliniz yalana alışmış olduğu için şu helaldir bu haramdır demiyor Kur'an. Böyle diyor. E diğer taraftan baksanız Kur'an'da köpeklerin getirdiğini yenebileceği bile söyleniyor. Yani ağzınla tutmuş hayvan size bir av getiriyor, av hayvanı getirdi. Av hayvanı köpekler kullanıyor. Kur'an'a göre yiyebilirsiniz. Nitekim İmam Malik bu yüzden hani köpekle aynı tabaktan yemek bile yenebileceğini söylemiş. Ama diğer taraftan baksan İmam-ı Malik bir de dalga geçiyor köpek eve giremez diyenlerle. Yani köpek eve girince melek girmez diye seydi. Yani köpek o zaman e, köpekler var diye melekler yeryüzüne de inmezdi diye dalga geçiyor. Ama diğer taraftan baksan günümüzde köpek kovalamayı İslami cihat diye gören bir amcalar ekibi var.
Bir de kertenkele hocam.
Tabii o bir kertenkele öldürme meselesi.
Bu kertenkele olursan meşhur.
Pek eve kertenkele alan yok da köpek meselesi önemli. Milletin yüzde beşinin onun evinde köpek var. Yani. Ne kısacası baktığımızda Kur'an'da olmayan haramların, Kur'an'da olmayan farzların <coughs> kullanılmasında hadislerin kullanılması, din genişlemesi veya daralması. Yani Kur'an'da anlatılanları peygamberin nasıl uyguladığını anlamada kullanıldığında e, sorun değil. Ama uydurmaların çok olduğunu görmemiz, dediğin gibi Kur'an'a, akla aykırı veya tarihsel verilere aykırı hadislerle ilgili bizim ciddi bir ayıklama yapmamızı gerektiriyor. Çok fazla uydurma var. Yani örnekleri çok saydım, vermeyeceğim.